Merhaba arkadaşlar bugün g ve BTS hakkında konuşacağım g Idol üyeleri Hıveye şarkıları için ödül yarışması olan Müzik Bank'ta yarıştılar ve karşılarında BTS Dynamite şarkısı çıktı ve g Idol geçti gerçekten de BTS gibi güçlü ismi geçmek çok gurur verici kızlar da yendiklerine çok şaşırdılar şimdi o videoya geçelim. <laughs> 우리 같이 항상 해 주시는 알로스트 분들 그리고 스타일리스트 언니들 너무 너무 감사드립니다. 아,非常谢谢各位大家可以支持我们这次的 album, 然后我们一定会更加努力。谢谢所有南波人，谢谢你们，我爱你们。 감사합니다. 네, 그럼 저희님 인사드리도록 할까요? 음악이 필요할 땐 생방송 필직할 때, 음악이 필요할 때, 음요할요할아요할 때, 음이요할 때, Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çok güzel bir ödül kızların da çok mutlu olduğunu gördünüz umarım daha çok güzel başarılar elde ederler evet buraya kadardı siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın bay bay